Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu muhteşem insan seli, bu muhteşem topluluk inşallah bir yandan bütün vatanımızın ve bütün insanlığın kurtuluşunun müjdecisidir. Sizleri bu müjdeciler olarak alınlarınızdan öpüyor, bağrıma basıyorum. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bu büyük insan selinin bu coşkusu nereden ileri geliyor? Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi İstanbul'un fethi gibi tarihi bir olay yaşıyoruz ama bugün yeniden insanlığın kurtuluşu için fetih yapmak ihtiyacında olduğumuzu biliyoruz. Bu coşkunuz önümüzdeki fethin müjdesidir. Önümüzdeki fethin heyecanıdır. Bu görülmemiş coşku ve insan selinin bir ikinci sebebi daha var. O da işte aziz milletimizin özünü temsil eden gerçek evlatları olarak sizlerin milli görüşçü olmanız, İstanbul'un fethinin milli görüşün sembolü olması. Size şunu söyleyeyim ki kimse, hiçbir işbirlikçi zihniyet İstanbul'un fethini ne böyle bir kalabalıkla ne böyle bir heyecanla yaşayamaz, duyamaz ve kutlayamaz. Bunu ancak milli görüşçüler yapabilirler. Bu büyük topluluğun içerisinde şöyle başımı bir yandan bir yana çevirdiğim zaman büyük çoğunluğun aynen Sultan Fatih'in yaşındaki gençlerimiz olduğunu görüyorum. Onun için gençlerimizi ayrıca her birine ayrı bir Sultan Fatih olarak alınlarından öpüp bağrıma basıyorum. Ve yine gördüm ki tribünlerimizin büyük kısmını hanım kardeşlerimiz teşrif etmiş bulunuyorlar.
Bütün hanım kardeşlerimize de bu tarihi günü böylesine coşkuyla kutlarken gösterdikleri bu büyük alakadan dolayı her birini bir Sultan Fatih annesi olarak saygıyla selamlıyorum. Hürmetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bir fetih yapmak için önce o fethi yapacağımıza kesinlikle inanacağız. Bunu niye bu kadar heyecanla altını çizerek, coşkuyla söylüyorum böyle tarihi bir anda? Çünkü bugün bütün insanlığın kurtuluşu için gerçekten yeniden fetih yapmaya muhtacız. İşte o fethi yapacağımıza Allah'ın yardımıyla aynı şekilde hep beraber kesin bir şekilde inanacağız. Tarih boyunca bütün bu zaferlerin hepsini milli görüşle kazandık. Bugün de yeni fetih ancak ve ancak milli görüşle yapılacaktır. Tarihimizdeki bütün zaferlerin hepsi silahla değil, maddi üstünlükle değil, sadece iman ve aşk ve azimle kazanılmıştır. Maneviyatla kazanılmıştır. Aşk, azim, milli görüş, görüyorsunuz ki tekeden bile süt çıkartıyor. Her zaman söylediğim bir sözü şu tarihi anda bir kere daha tekrar edeceğim. Herkes bilsin ki bir milletin asıl gücü ne parasıdır, ne tankıdır, ne topudur. Asıl gücü imanıdır, inançlı evlatlarıdır. Ey Müslümanlar! Hurma ağaçlarının altına havalandıracağız, yapraklarını seyrelteceğiz diye oyalanmak suretiyle cihattan geri durarak kendinizi tehlikeye atmayın. İnsanlığa hizmet etmek için bugün de yeni fetih yapılırken aynı şekilde cihat ruhu ve şuuruyla hareket etmek mecburiyetindeyiz. Ayasofya İstanbul'un fethinde Sultan Fatih'in kendi fetih hakkıdır, kendi malıdır. Kendi malı olduğu için bunu vakfetmiştir. Kıyamete kadar cami olarak kullanılmak üzere. Bundan dolayıdır ki Ayasofya'nın mutlaka cami olarak kullanılması gereklidir. Ayasofya hakkın batıla galebesinin sembolüdür.
Her şeyin temeli önce ahlak ve maneviyat. İşte milli görüş bundan dolayı yıllardan beri en önde bu bayrağı dalgalandırıyor. Bizim yedi halkalı tavsiyemizi bilirsiniz. Bir iş yaparken başarıya ulaşmak için önce iman, sonra ilim ve teknik, ondan sonra plan, program, sonra kadro, sonra takip, sonra intaç. Biz her zaman ne söylüyoruz? Milli görüş sahibi insanlara Cenab-ı Allah hidayet verir, feraset verir, dirayet verir. İşte Sultan Fatih, işte İstanbul'un fethi. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, İstanbul'un fethi, milli görüşün tekeden süt çıkardığını gösteren en güzel misallerden birisidir. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyoruz. Böyle güzel bir günde aşkla, vecd ile İstanbul'un fethini yeniden yaşadık. Şimdi sözlerimi kapatırken önce rahmetlik Necip Fazıl'ın bir sözünü hatırlatacağım. Kendisi derdi ki, ne zaman bu futbol stadyumları hakkı hakim kılmak isteyen insanların kalabalıklarıyla dolar, biliniz ki kurtuluş yakındır. İşte bugün Allah'a şükürler olsun, bu gerçeği yaşıyoruz. Bugün burası futbol için değil, hakkı hakim kılmak isteyen insanların şahlanışına sahne oluyor. Bu kurtuluşun yakın olduğunu gösteriyor.